Gazeteci Fatih Portakal, Metin Feyzioğlu'nun Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçiliği görevine atanmasına ilişkin değerlendirmede bulundu. Portakal, Feyzioğlu'nun ödülünü aldığını söyledi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nu bugün yeni büyükelçilik ve daimi temsilcilik görevlerine atanan isimlere tebliğde bulundu. Büyükelçi olanlar arasında Türkiye Barolar Birliği eski Başkanı Metin Feyzioğlu'nun da bulunması dikkat çekti. Daha önce iktidara muhalif tavrıyla bilinen Metin Feyzioğlu'nun Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçiliği görevine atanması çeşitli yorumlara neden oldu. Gazeteci Fatih Portakal, Feyzioğlu'nun bu göreve getirilmesi sonrası kısa bir değerlendirmede bulundu. Fatih Portakal, sosyal medya platformu Twitter hesabından, Metin Feyzioğlu'nun büyükelçi olarak göreve getirilmesine ilişkin ödülünü aldı Metin Feyzioğlu. Nokta, yorumunda bulundu. Metin Feyzioğlu, çoklu baro sistemindeki tavrından dolayı sıkça eleştiriliyordu. Öte yandan AK Parti eski milletvekili ve Erdoğan'ın doktoru Turhan Çömez, Metin Feyzioğlu'na verilen büyükelçilik görevine ilişkin, Feyzioğlu ataması ile biat edin, rahat edin denmiştir. Genel seçimlerde liste dışı kalacak çok sayıda A K P'li vekilin ise endişeleri şimdiden giderilmiştir ifadelerini kullandı.